Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar, günaydınlar. Sabah saat 7.30 ve ben neredeyim? San Francisco'dayım. Yepyeni, mükemmel bir gezi vloguyla tekrardan karşınızdayım. Umarım güzel, eğlenceli, bir o kadar deli dolu ve bir o kadar da çılgınca bir video olur. Bizler de güzelce vakit geçiririz. Arkadaşlar şimdi neredeyim? SanFrancisco Airport. Burası international bir airport yine. Ama ne yapacağız? Bizi kapıda bekleyenler var. Arkadaşlar buraya kime geldim? Work and Travel'dan yine tanıdığım Oğuz ve Kenan kardeşim, Berkay kardeşim, Umut kardeşim, Gülnur kardeşim. Onların yanına geldim. Şimdi göreceğiz bakalım bıraktığım gibi duruyorlar mı? Birlikte neler yapacağız? Çok şey yapacağız. Çünkü çok şey yaptık. Yaptıklarımız yapacaklarımızın temennisidir diyor ve lafı daha fazla uzatmadan sizleri SanFrancisco ile baş başa bırakıyorum. Kaliforniya'nın SanFrancisco şehrinden hepinize merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben şimdi buradayım.
Metin şu an burada.
Aynen, ben şu an buradayım.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Arkadaşlar burayı gezeceğiz. Bir 5 gün kadar burada kalacağım ama 3 günüm kaldı herhalde. Pazartesi gidiyorum. Ay, o civar bir şey.
Evet, söyleme böyle şeyler, üzülüyorum.
Böyle şey. Dararat.
Metin'e doyamadığımız için yani 5 gün, 10 gün, 1 ay, 1 yıl, yani kaç gün söyleseydin aynı tepkiyi verecektim.
Arkadaşlar şimdi... Eyvallah kardeşim. Canımsın. Bugün arkadaşlar SanFrancisco'yu gezeceğiz. Şehri gezeceğiz ve asıl şu an birinci rehberim Kenan arkadaşlar.
Evet, bugün Metin'le birlikte.
Kenan kardeşim benim Work and Travel'dan tanıştığım ama sanki sanırsın 10 yıldır tanışıyormuşsun diyebileceğin Meksika.
Herkese merhaba arkadaşlar. Work and Travel değil de Meksika'da tanıştığımız desek.
Yani oralara geleceğiz. Oralara da başka bir videoda arkadaşlar dostluğumuzun nasıl ilerlediğini, nasıl sıcak ve samimi dakikalar yaşadığımızı sizlere anlatacağız.
Evet.
Kenan'cığım niye böyle pis pis gülüyorsun kardeşim?
Evet. Sıcak dakikalar falan deyince yani 3 ay aynı odada yaşadık diye kardeşim yani insanlar <laughs> yanlış anlamasın yani.
Ay. Ay.
Downtown var burada. <laughs> SanFrancisco Downtown.
<laughs> Arkadaşlar şimdi şehri gezmeye çıkacağız. Dediğim gibi Keno şehri bayağı iyi biliyor.
Sabahleyin hani kahvemizi, çayımızı alıp hem yürüyüş yapıp hem böyle daha böyle doğal bir ortamda, daha böyle insanların yürüyüş, koşu yaptığı, kendi içinde böyle ayrı bir Presidio diye bir yerde başlayalım, start verelim istedik.
Hikayeleri falan biliyor yani.
Hem buranın şöyle güzel bir karşıdan SanFrancisco Downtown manzarası var. Şurada ağaçlardan görünmüyor ama Golden Gate manzarası var. Hani güzel bir spot olacağını düşündüm.
Ağaçlar ve sisten gözükmüyor. Arkadaşlar bu arada bir şey demem lazım.
Evet, bugün biraz
Arkadaşlar ben jet lag hastalığına düşmüşüm. Gözlerim o yüzden bayağı şiş yani.
zengin hastalığı diyorlar dayı.
Biraz zengin hastalığı aynen. Arkadaşlar jet lag nedir hemen onu söyleyeyim. Söyleyelim. Jet lag nedir kardeşim?
Sen daha iyi bilirsin ya.
Ben söyleyeyim mi? Jet lag arkadaşlar zengin hastalığı olarak bilinir. Hastalığın temel açıklaması şudur. Uçakla yapılan seyahatlerde yerler arasında bulunan zaman farkından dolayı yolcuların yorgunluk hissiyatına bürünmesi şekline jet lag denir.
Buradan Türkiye'deki takipçilerin hani daha iyi anlayabileceği için rakamlarla konuşalım.
Evet arkadaşlar.
San Francisco ile Türkiye arasında 11 saatlik bir saat farkı var. Amerika'nın kendi içerisinde bile saat farkı var. Metin ile ben 2 saat farklı yaşıyoruz. Metin benden 2 saat ileride.
Aynen. Arkadaşlar mesela bir şey demek istiyorum. Buradan Las Vegas'a uçuşum vardı. Chicago'dan Las Vegas'a olan uçuş normalde 4 saat sürüyor ama 2 saat sürdü. Zamanda 2 saatim nereye gitti benim? 2 saat fazladan yaşadım mesela.
Paradoks kardeşim.
Arkadaşlar bu ne böyle? Zamanda durabilirsiniz. Oradan oraya, oradan oraya. Zamanda yolculuk.
Hep batıya, hep batıya gidersen aslında bir şekilde gün hiç geçmemiş olur.
Evet arkadaşlar biz şimdi geziyoruz.
Bir sonraki spotta görüşmek üzere diyebilir miyiz?
Aynen, bir sonraki spotta görüşmek üzere.
Bir sonraki spotta görüşmek üzere.
Buranın spotu arkadaşlar yeşil arkadaşlar. Şurada ne yazık ki sis var. Yoksa orada Golden Gate var. İşte ne bileyim yine sis var. Bulutlar çökmüş aşağıya.
Okyanus aslında karşında.
Okyanus orası. Koca büyük bir okyanus. Uçsuz bucaksız. Söylemeye gerek yok.
Ya San Francisco aslında coğrafi olarak bir tık Türkiye'ye benziyor. Çünkü üç tarafı deniz değil, okyanuslarla kaplı bir yer. Sadece alttan kara bağlantısı var. O yüzden bu şehrin şöyle bir sıkıntısı var. Cereyan yapıyor abi.
Cereyan yapıyor.
Sağdan soldan açık olduğu ve okyanus olduğu için şehirde sürekli bir rüzgar var. Ama onun dışında havası gerçekten Ocak ayındayız şu an. <laughs> Yeni yıla girdik.
Evet.
<laughs> Ocak ayındayız ama hani kış değil. Yağmur var ama 3 gün güneşli. Akşam sürekli esen değişik bir havası var. Ona da biz alışamadık ama zamanla alışacağımızı umuyorum.
Burada yaşayanın buraya alışmaması gibi bir seçim yok. Burası da downtown arkadaşlar. Biz şimdi gezmeye gidiyoruz. Bu arada bugün neler göstereceğiz Kenan? Hemen bunları da söylersen.
Bugün öncelikle dünyanın en meşhur, en bilinen köprüsü olan bir Golden Gate'i yakından Metin kardeşimize göstereceğiz. Onun dışında Downtown'da birkaç yere gideceğiz.
Sizlere yani arkadaşlar.
Bunun homeless'ları bambaşka bir konu bile, video konusu bile olabilir.
Homeless'ları göreceğiz. Evsiz kardeşlerimizi. Bambaşka, evet.
Çünkü Metin dün birazcık gördü, biliyor. Ne demek istediğimi anladığını düşünüyorum. Siz de diğer video veya bu video koyarsak siz de evet fark edeceksiniz.
Bambaşka bir videonun müjdesini de buradan verelim.
Onun dışında San Francisco bir tık kendini şöyle nitelendiriyor. Open mind dediğimiz, yani böyle açık görüşlü insanların yaşadığı bir yer. O yüzden LGBT tarzı özgürlükçü düşünceler burada çok rahat yaşanıyor, söyleniyor. Kimse hani aldırış etmiyor, herkes saygılı. Bunun da böyle bir merkezi bir yer var. Hani Castro dediğimiz San Francisco'da yolu düşmüş olan insanlar belki biliyordur.
Gideceğiz kardeşim, gideceğiz.
Hani oraya bir Göstereceğiz. Böyle her yerin bayraklarla, işte LGBT bayraklarıyla dolu olduğu, insanların böyle gezdiği, tozduğu, ufak tefek yemek yediği böyle güzel bir spot var. Oraya gideceğiz. Zamanımız yeterse belki bir Twin Peaks diye bir yer var. Bunların hepsinin şimdiden müjdesini verelim. Videonun ilerleyen kısımlarında sürpriz olsun.
Sürpriz olsun. Sürprizlerle bizi beklemede kalın arkadaşlar. Şimdi bugün Kenan Hacı çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Öyle yani biz gezeceğiz arkadaşlar. Gezdikçe de atacağız.
O zaman başlasın.
O zaman başlayalım. Arkadaşlar şu an Kenan'la birlikte Golden Gate'in dibine kadar geldik. Arabamızı şurada beleş parking yeri vardı. Oraya park ettik. Şimdi Keno ile birlikteyiz tekrardan.
Evet, Metin kardeşim turist olduğu için turist spotuna getirdim Metin'i. Hani kendin kaç kere geldin diye sorarsanız hiç gelmemiş olabilirim bu kadar yakından.
Sağ olsun.
Hani çünkü zaten <laughs> görüyoruz çalıştığımız yerden olsun veya şehrin belli başlı yerlerinde görünen bir yer. O yüzden çok gelmedim buraya kadar. Ben de şu an Metin'le ilk defa geliyorum ama bildiğim bir spot, güzel bir spot.
Bu info için de teşekkür ederiz <laughs> sevgili Kenan.
Turist spotu. Turist bakalım.
Güzel info.
Yani şimdi karşımızda arkadaşlar Golden Gate Köprüsü var. Golden Gate
Buraya 15 Temmuz Şehitler Köprüsü diyorlar. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Amerikalılar böyle diyormuş.
büyük bir mücadele verdiler.
Neyse bakın siyasete yine siyasi olacak, girmeyelim, aynen gerek yok. Burada izleniyorsa da iyi çekelim bak da yine güzel yürüyüş ne yapıyor? Oh, kıpır kıpır yürüyor.
Ya böyle
Hayat bunlara güzel diye düşünüyorum. Keno bu adam mesela burada yaşıyordur muhtemelen.
bu adam büyük ihtimal bu parkın içinde bir yerde yaşıyor ve sabah yürüyüşünü, koşusunu burada yapıyor. Çünkü gerçekten Golden Gate Köprüsü dünyanın en meşhur köprüsü öncelikle. Sol taraf bu arada okyanus. Golden Gate bir Türkiye'de bir Boğaziçi Köprüsü değil diyelim hani Türk olduğumuz için ama görüntüsü, karizması, şekli, her şeyi yeter.
Arkadaşlar bu arada çok özür dilerim, lafını böldüm. Karizması her şeyi yeter, doğru diyorsun ama rüzgar sesinden dolayı da eğer kulaklarınız acıyorsa kusura bakmayın.
Evet.
Çünkü burası açık bir alan, mikrofonumuz da yok.
Ve şöyle bir şey var. Buranın en güzel yanlarından biri de karşılar gördüğümüz gibi bomboş tepeler. Hani insanlar buralara binalar dikmemişler yani. Karşısı bomboş. Bu taraf mesela SanFrancisco şehri.
Evet.
Karşı taraf farklı bir şehir bu arada.
Sisi zaten görüyorsunuz. Çok ayrı bir havası var yani buranın.
Havası var evet. Yani iki tane okyanusun arasında kaldığı için genel olarak sisli bir havası var. Onun dışında Golden Gate burası.
Peki Insta'ya fotomuzu nerede atacağız sevgili Kenan Bey?
Şimdi seni şurada direkt çek, yani burada her yer spot gerçi de. Buradayız.
Evet.
Direkt seni şurada çekeyim, at bir tane.
Aynen olabilir arkadaşlar. Hatta çok güzel olur. Görmüş olduğunuz gibi burası Golden Gate arkadaşlar. Şimdi yavaştan size göstereyim.
Ya Golden Gate'in bu arada görülebilecek çok farklı açıları var. Yani aşağı indiğimiz zaman o herkesin o çimen oturup şey yapıp arkada Golden Gate'in çıktığı manzaraları, bu spotu var. Onun dışında karşıya geçtiğin zaman farklı bir şehir oluyor. O şehirden görüntüsü çok güzel. Şu karşıdaki tepenin üstüne çıkılabiliyor. Burası çok güzel. Yani bu köprüyü gören her yer çok güzel.
Genel olarak köprü güzel çünkü. <laughs> Köprü güzel.
Köprü güzel. Güzel bir açıklamaydı. Gerçekten Kenancığım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası Golden Gate.
Golden Gate.
Sonra Golden Gate'i göstermedim bize demeyin. Canınızı yerim.
Bu arada şey var, Sunset Beach. Hani çok güzel bir spottur orası da.
Sunset Beach.
Şurada Marshall ya da diğer adıyla Baker Beach var. İki tane hani orada kumsal var. Biri Baker, biri Marshall Beach olmak üzere. Oradan da çekmeyi çok istiyorum. Sana orayı göstermeyi çok istiyorum ama şu an kumsal olduğu için ve yağmurlu olduğu için ayağımız çamur olur.
O zaman güzel bir güne, eğer güneş açarsa diğer güne diyelim.
Diğer güne diyelim.
Buranın hava durumu da öyle arkadaşlar zaten. Bazen güneşli oluyor, bazen yağmurlu oluyor.
Ya haftanın 3 günü güneşli, 4 günü yağmurlu ama böyle yağmuru böyle sel, çamur şey değil.
Değil.
Böyle sürekli bir inceden bir yağmur yağıyor. Golden Gate Köprüsü'nde şöyle de bir şey var. İçinde yürüyebiliyorsun.
Allah Allah.
Aynen.
Ortasına kadar gidebileceğiz mi şimdi?
Sağ tarafı veya sol tarafında insanların direkt spot olarak yürüyüş, bisiklet sürebileceği bir alanı var. Ayrı bir yolu var.
Oh my gosh man.
Orayı da kullanarak şey yapabiliyoruz.
Hello.
Hi.
Merhaba merhaba kardeş. Samimiyetsiz bir merhabalaşma aslında.
Burada bir tık insanlarda bir robotlaşma olayı var. Gidiyorsun, herkes çok birbirine selam veriyor.
Rüzgar var.
Evet, hey how are you? Ondan sonra sen bunun cevabı olarak hani iyiyim siz nasılsınız dediğinde cevap alamadığını çok görüyorsun. Çünkü adam onu bir ezber olarak hani bizdeki hey, ne yapar ya da selam merhaba diye giriş, bunlar da hey how are you? Aslında nasılsın diye de soruyor cümleye baktığın zaman. Aslında sadece sana selam veriyor. Senin nasıl olduğunla çok ilgilenmiyor. Ben de bir tık insanları burada robotsa benzetiyorum.
Kenan kardeşimiz bu tarz şeylerden muzdarip olmuş arkadaşlar.
İlk geldiğim dönem çünkü alışamadım. Şöyle alışamadım. Hey how are you? I am fine. Thanks you. Hani <laughs> 4. sınıf basic İngilizce belki ama hani bunu söylüyorsun, karşılıklı cevap alamıyorsun falan.
<laughs>
Bir yerden sonra sen de bırakıyorsun.
Arkadaşlar Golden Gate burası. Bunları hadi bunlarla.
Oraları geç.
Arkadaşlar şimdi Kenan kardeşimle Golden Gate'i bitirdik.
Evet.
Şimdi nereye gideceğiz?
Ve Golden Gate Park'tayız şu an. Golden Gate Park Central Park'tan daha büyük olmakla beraber Central Park kadar meşhur olmayan bir park. Ama gayet güzel. İçinde stadyum olan, hani festivallerin düzenlendiği, koşu parkurları, bisiklet parkurları.
Yeşillik falan
Zaten şuralarda insanları görebilirsin. Koşuyorlar falan. Gayet güzel. Şehrin tam göbeğinde olması çok güzel. Tam şehrin içinde bir oksijen kaynağı diyebilir miyiz Metin'cim? Sen daha iyi bilirsin.
diyebiliriz. Şimdi nereye gidiyoruz şu anda?
Tavsiye ediyorum yani. Şu an önce bir yemek yiyelim. Daha sonrasında da Twin Peaks'te görüşmek üzere.
Twin Peaks'te görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalmaya devam.
Arkadaşlar şu an Kenan'la birlikte yemek yemek için Türk restoranına geldik. Kenancığım, ben kardeşim kendime Türk restoranı gurmecisi diyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Çünkü gittiğim her şehirde bir Türk restoranı buluyorum ve oradan yemek yiyorum.
Evet, bu var ya. Kim arkadaşı gelirse bir Türk restoranına götürerek başlatıyor. Biz de genel olarak burada yiyoruz. Canımız Türk yemekleri çektiğinde. Senin de bir test etmeni, gurme olarak test etmeni ve yorumunu merakla bekliyorum.
Çok iyi gurmeyimdir bu arada. Şimdi arkadaşlar bu yemeği deneyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Görüşürüz. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Çıktık geldik. Bu arada saçım mükemmel mi duruyor değil mi bilmiyorum.
Yorumlarda arkadaşlar yorumlarda.
Kenan kardeşimle birlikte geldik. Kenan dedi ki "This is SanFrancisco man" dedi. Yani Golden Gate'i falan gördük eyvallah dedi ama burası dedi.
Evet.
This is the...
San Francisco'yu yukarıdan, San Francisco küçük bir şehir olduğu için aslında yüksek bir yerden tamamını görebiliyoruz. Burada da en iyi lokasyonlardan biri onun için.
Şu an kardeşim bu arada kendimi Trevor gibi hissediyorum.
Twin Peaks'teyiz.
Trevor'ı biliyorsunuz arkadaşlar GTA 5'te ki Trevor arkadaşlar normalde biliyorsunuz daha köyümsü bir yerde yaşıyordu. Ama burası San Francisco. Yani buradaki şehri yapılaşmayı. Bakın aslında ne kadar düz, görüyor musunuz? Size tabii ne kadar belli oluyor bilemiyorum ama gerçekten şehir bence güzel dizilmiş buraya.
Şehir evet ya küçük bir toprak. Bu toprağı gayet iyi değerlendirmişler. Aslında bakarsan çok güzel büyük parkları da var, şey de var. Hepsini bir arada yapmışlar ve şehir şu an full. Anladım ya. Şu an bir şey yapılabilecek bir yer yok. Bir boşluk yok.
Hiçbir şey yapamazsınız yani arkadaşlar.
Ve karşında da direkt downtown.
Ama pahalı bir şehir olduğunu da söylemeliyim. Yani kendi dışarıdan bakışımla.
Ya San Francisco dünyanın en pahalı şehri bu arada. İstatistiklerle kanıtlanmış en pahalı şehir burası. Bunun yanı sıra en yüksek maaş ortalamasının olduğu şehir de dünyada San Francisco.
Ne kadar?
7500 dolar ortalama aylık kazanç var burada.
Kardeşim o zaman aylık ortalama 7500 dolara götürüyorsun ha.
Biz düşürenlerden izleyelim.
Vay be. Vay be.
<laughs> Ortalamayı düşüren. Şurası Market Street.
Oo, bu büyük street.
Direkt aynen.
Burada bir fotoğrafımız var.
Bu yol üzerinden geliniyor buraya.
Tabi burayı arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu elimle şu an götürüyorum. Şu görmüş olduğunuz büyükçe bir şey. Orası arkadaşlar street.
Market Street.
Market. Neyi bir daha söyle.
Market Street. <laughs> Kardeşim Türkçe.
Bir daha söyle.
Market Street. Şurada bir tane piramit gibi bir gökdelen var. O da çok meşhur bir gökdelendir burada. Trans Amerika Piramidi diyorlar ona. Sadece buranın tek sıkıntısı arkadaşlar, belki videolarından görüp gelmek isteyen insanlar olabilir.
Çok esiyor.
Harbi şu an ben donuyorum. Çok estiğini muhtemelen zaten siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Rüzgarın sesi de umarım rahatsız etmiyordur. Bura güzelmiş. Burada ileride yaşayabilirim.
Evet, bu arada burası tepe ama tepenin altları bu arada full ev yani.
Listeme ekledim. Oğlum bildiğin şurada bir GTA görevi vardı ya. Burada gerçekten bir görev vardı arkadaşlar. Burada yapılıyordu buranın içinde. Harbi orayı koymuşlar ya. Burası arkadaşlar şehri San Francisco diyebilir miyiz sevgili Kenan?
Kesinlikle. Şu an zaten baktığın zaman bütün her şeyi görebiliyorsun. Orası Golden Gate Köprüsü. Burası Downtown'u, Market Street, Castro bölgesi. Downtown dışındaki kısımları yerleşkeleri. Onları da görebiliyorsun burada.
Ben sevdim. Bu bisiklet süren dayılar falan var arkadaşlar. Yani şehir bu. San Francisco. Başka neresi var önemli gitmemiz, kesinlikle gitmemiz gereken dediğin yerler?
Ya kesinlikle Baker Beach. Biz bugünkü videoya da oraya gidemedik çünkü hava sabahleyin biraz yağmur olduğu için, kumsal, çamur olduğu için bir baktık ama bugün o gün değil. Onun dışında bir tane tepesi var Golden Gate'in diğer tarafından, o bizim baktığımız değil de karşı tarafından bakılan, direkt San Francisco'yu gördüğün kısım.
Zengin insanların yaşadığı.
Alcatraz Adası görüyorsun. Ayrıca bunun içine de gidebilirsin. Gemi seferleri düzenleniyor. Onun dışında tabii ki pierleri. Yani çok fazla buraya gemi geldiği için çok fazla pier var burada. Pier 39 tavsiyemdir.
Arkadaşlar şimdi ışıklarda durduk da burada bakın bu alanın adı ne diye geçiyordu Kenan hemen söyle.
Castro bölgesi.
Castro diye geçiyor ve burada kocaman bir LGBT bayrağını görebiliyorsunuz. Onun dışında şurada görmüş olduğunuz küçük bayrakların hepsi de LGBT bayrağı.
Ya burası kaldırım kenarları bile gökkuşağı renklerinde boyalı zaten. Birazdan caddeye gidince göreceksin.
Yani arkadaşlar burada ne olursanız olun sizin kalbinize bakıyorlar. İçinde bürünmüş olduğunuz kişiliğe, kimliğe kimse laf etmiyor. İsteyen istediği gibi özgürce, istediği şekilde yaşayabiliyor. Şimdi o büyük caddeye doğru yavaştan Castro'ya doğru giriyoruz.
Yani şu an tiyatro etkinliği düzenleniyor.
Sol taraf Castro Tiyatrosu'ymuş. Her hafta bir etkinlik düzenleniyor dedi Kenan kardeşimiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi duvar kağıtları, kafelerin çeşitli bahçeleri, burada her yer LGBT bayraklarıyla süslenmiş. Güzel de bir görünüm olmuş arkadaşlar.
Castro Meydanı da böyleydi. Yani her şeyi gösteriyoruz.
Ufak anekdot.
Ufak anekdotlar, her şeyi gösteriyoruz arkadaşlar. Hiç boş geçmeyiz.
Golden Gate Köprüsü'nü göstermişken San Francisco'nun bence daha güzel olan diğer köprüsü Bay Bridge'i de bir göstermek lazım.
Bay Bridge.
Şu anda Bay Bridge Köprüsü ve hani diğer kısmındayız.
Burası Bay Bridge Köprüsü arkadaşlar. Şu gördüğünüz köprü. Yeah.
1936'da açıldı bu arada bu köprü. Hatta Golden Gate Köprüsü'nden daha eski burası.
Google'dan mı bakıyorsunuz Kenan Bey bu bilgi?
<laughs> Kardeşim yaşadığın şehri bileceksin. Yaşadığın şehri öğreneceksin.
Yaşadığın şehri bileceksin. Evet.
Yılbaşında falan olsun, 4th of July'da olsun, o havai fişeklerin falan patladığı yer aslında burası. Hani şuralarda insanlar oturup izliyor.
Havai fişekleri.
Yani biz yılbaşında buraya geldik açıkçası.
Evet arkadaşlar, burası downtown'ı görüyorsunuz. Şehir merkezi. Büyük büyük binalar. Çoğu ofis, spor salonları var. Ofisler var. Görüyorsunuz. Ve büyük Bay Bridge Köprüsü. Burası gerçekten
Şurası aslında bir ada. Şu karşıdaki siyahlık.
şu karşıdaki siyahlık var mı?
Köprü onun arkasından da devam ediyor. Zaten şurada bir ufaktan ucu belli oluyor o şeyi. Yani köprü daha devam ediyor. Bu köprü San Francisco ile Oakland şehirlerini birbirine bağlayan bir köprü. San Francisco dediğimiz gibi üç tarafı denizlerle, okyanuslarla kaplı. Çevresinde de bir sürü şehir var. Bu köprü mesela Oakland, ne bileyim hani diğer oradaki Alameda gibi şehirlere bağlıyor. Aşağı gidersen kardeşim, Golden Gate kullanırsan Sausalito diye bir şehre gidiyor.
Arkadaşlar bu arada en çok bilgi videosu içeren gezi vlogum bu oldu muhtemelen Kenan sayesinde. Bir öncekilerde bu kadar bilgi yoktu. Son olarak köprüyü tekrardan göstereceğim. Tam şöyle ortaladım bir yere geldim. Köprü şuradan başlıyor. Şuradan hop oraya kadar gidiyor ama onun ilerisine de geçiyor.
Şu taraflar, sol taraflar pier bu arada.
Bu karşısı ada şu an. Doğru mudur?
Evet, oranın devamında da devam ediyor köprü.
Ada. Oranın devamında da devam ediyor arkadaşlar.
Şu anda pier.
Hala bu bak soğukta arkadaşlar ben montla duruyorum. Kenan'da da yağmurluk mont tarzı bir şey var. Ama bu dayı, gördüğünüz dayı. Şimdi onu göreceksiniz. Bize doğru koşuyor. Şu koşan dayı. Don atlet koşuyor arkadaşlar. Evet. Sevgili arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Umarım beğenmişsinizdir. Demek istediğimiz.
Ben de Metin'in videosunda konuk olduğum için çok mutluyum bu arada.
Ne demek canım, rica ederim.
Uzun zamandır da görüşemiyorduk Metin kardeşimle.
Aynen, ben daha 2 gün daha buradayım.
Yani güzel, hem onu burada gezdirmek hem birlikte vakit geçirmek bana da çok iyi geldi. Artı videoda olmak, Metin'in değerli takipçilerinin karşısına çıkmak, bunlar da güzel şeyler.
Sağ ol canım benim, teşekkür ederim.
O yüzden benim için de gayet güzel bir gündü Metin.
O senin değerliliğin Kenan kardeşim.
Teşekkür ederim kardeşim.
Canımsın sen benim. Benim için de gerçekten çok güzel bir gündü. Hepinize kocaman sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. <laughs> Bu yumruğu atmamalıydım ama.
Ha?
Bu yumruğu atmamalıydım.
Ve arkadaşlar, burada şimdi yanımda Bernie'yi görüyorsunuz. Bernie, tell something to my dear followers.
Hello, Turkish people. I'm from Argentina. You all should come to Argentina.
My followers knows that for the Messi and
Guys, are you Team Messi or are you Team Maradona? I want you, please.
Diego Armando Maradona. If you like Maradona, you can like the video.
If you like Messi, you can comment.
You are a genius girl.
Yeah.
Oğuz kardeşimiz içeride şu an. Onu da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, Oğuz is in bathroom right now and I will go inside.
Hey guys, you wanna join us?
Hey, take your clothes please, man.
<laughs>
Take your clothes. Oh my gosh. I'm so sorry guys. I'm so sorry.
I'm sorry for my sexy body, okay? Sorry about that.
You are so look so handsome, man.
<laughs> So, thank you. We're going party tonight, so we're gonna have it so fun, okay? So, and you guys just keep going this guy, okay? He's crazy, he's crazy.
Okay. I'm the craziest one, okay? You know that shit, huh? Okay. Just keep watching me, okay?